Efendim?
Paşam, benim Sultan.
Ha, pardon buyur abla.
Ablamla konuştuk da şimdi bir başına kalma. Akşam diyorum bize yemeğe gel.
Ya sağ ol abla da yok ben yani hiç keyfim yok.
Sanki bizim var. Gel de bir konuşam şu kızın halini. Nasıl çekip alacağız mahpuslardan bir düşünen.
Tamam. Tamam peki abla geliyorum.
Kimse acıkmadı mı ya?
Kızım aç mı tok mu bilmeden boğazımdan bir şey geçmiyor ki.
Ee, acıyan yer başka, acıkan yer başka.
Enişte.
Yarın gider kendi gözlerinizle görürsünüz. Hiç değilse içiniz biraz rahatlar.
Yavrum aklanıp gelmeden gün yüzü yok artık bana.
Abla niye öyle söylüyorsun? Ha? Bak avukat yarın görüş ayarlayacağım, haber vereceğim demiş. Değil mi paşam?
Ha evet. Gelmeden yanına uğradım ben de.
Peki ne olmuş? Bir umut var mıymış?
O avukatın tek bildiği benim paraları cukkalamak.
Dosyaları en başta incelemiş. Yangının bilerek çıkarıldığı kesin. Birisi kundaklamayı yapıp Havva'nın üzerine atmış suçu.
Ha, bildiklerimizi yeniden öğrenmek için mi çuvalla para vereceğiz herife?
Ya sen sesini kesip yemeğini zıkkımlansana.
Cemal Bey'le her şeyi en baştan inceleyeceğiz. Bu işi kim tezgahladıysa bulup Havva'yı oradan çıkaracağım. Merak etmeyin.
İnşallah çocuğum, İnşallah.
Hadi bakalım.
Ona bir sürü söz verdim biliyor musun? Tutmak için. Söz niye verilir ki zaten? Yüzü gülsün istedim işte.
Bırakmayın. Götürmeyin. Anne götürmeyin ne olur yalvarıyorum. Anne götürmeyin kuzumu. Ama gittin öyle bırakma ne olur bırak. Kuzum. Kuzum. Bırakın.
Annem yemek yemek istemiyor.
Çorbaları koyayım mı?
Koy Pınar.
Doktor ne dedi abi?
Aslına bakarsan kan değerleri pek iyi değilmiş. Hemşire pek gayret göstermiyor. Sanki yaşamak istemiyor demiş doktora.
Kolay değil tabii abi. Biz konuşarak, dertleşerek acılarımızı hafifletiyoruz. Ama yengem, onun eli kolu bağlı.
Baba, ben annemi mutlu edecek bir şey düşündüm.
Söylesene kızım.
Vasıf dayımı arasak, gelse, annem mutlu olmaz mı?
Münevver, bu şimdi nereden çıktı kızım? Sen bilmiyor musun onların küs olduklarını?
Ay baba neler yaşadık. Dayım duysa küslük mü kalır? Hem böyle durumlarda aile çok önemli diyen sen değil misin?
Evet öyle ama annenin ailesi biziz ve biz onun yanındayız.
Bence tam vaktidir abi. Biliyorsun yengem çok düşkündür Vasıf'a.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.